Şimdi o zaman o zaman e, Ferhat Bey, o zaman traktörlerimiz küçüktü.
Sene kaçtı?
Örnek mesela biz öyle bir karış köten yapardık. Şimdi traktörlerimiz büyük. Çift çeker almışık.
Heh,
Yarım metre, bir metre falan traktörler alttaki güzel toprağı çıkarıyor.
çok güzel.
Yani güzel toprağı çıkarınca biz tabii hayvan zibili de atıyoruz. Onun için eskiye, eskiye göre şu anda biberlerimiz tam iki katını alıyoruz. Eskide bir ton yaş alırdık. Bir ile iki. Şimdi üç ton alıyoruz. Ama iyi bakarsan.
Mümkün olduğunca doğal yöntemlerle tabii.
Tabii doğal, bitkiler hep doğal yani. Hayvan zibili yani çiftliklerden tırla getiriyoruz. yirmi tır, otuz tır. Biz bunu bizim kendi makinemiz de var. Benim kendi e, serpme makinem de almışım. Artık kira da yapıyoruz ve biz bunu atıyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. E, Halil Gödeoğlu, e, Şükrü, Şükrü Gödeoğlu'nun babası. Biz daha önce e, dedenle dedene biber verirdik.
Evet.
Evet. E, en iyi biberi yapardı. En güzel biberi yapardı. Tertemiz, cam gibi biber yapardı. Ve ondan sonra deden rahmetli oldu. Bu sefer baban işe başladı.
Allah rahmet eylesin.
Ve baban da aynısını yapıyor ve daha fazlasını yapıyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Asla reklam da yapmıyorum. Ben otuz, otuz beş yılda beri Halil Gödeoğlu ben biber veriyorum. Hiç, hiç ikinci sınıf mal daha hiç almamış ve almaz. Ve biberin içine e, diyelim tohum. Yüzde elli tohum katarlar. Baban çok nadir tohum katar.
Az miktarda.
Ve evet ve su, su oranı, şey oranı ve zeytinyağlı biber yapar. Ben de bunu kendi işin çevremde var. Bir eş dostumuz biraz ailemiz de geniş olduğu için bir yüz kilo biber alıyorum.
Evet.
Eşimize, dostumuza dağıtıyoruz. Mesela onlar diyor ki ya bundan daha yok mu Cemal? Aman bundan yine bu biberden getir. Biz bunu yiyeceğiz. İçinde kıpkırmızı çok güzel ve biber yapıyor. Ha ödeme yönünden babana teşekkür ediyorum. Yani bizim paramızı aslan bir gün uzatmamış. Biliyorsun bizim de işçilerimiz amele var. Amele parası vermesen amele diğer seneler gelmez. İşte biliyorsun işte gübre borcu, yani bunlar hep var yani biliyorsun bu masraflar oluyorlar yani Allah razı olsun.
O konuda yardımcı oldu.
Keşke ben şunu istiyorum. Keşke tüm fabrikalar e, Halil Gödeoğlu, e, oğlu Şükrü Gödeoğlu gibi biber yapsalar ve Türkiye bu en iyi biberi yesin. Herkes yesin yani. Bu C vitamini yüksek, kanseri öldürüyor ve vücuttaki yağları eritiyor. Ben altmış yaşındayım şu anda. Ben altmış yaşındayım. Maşallah ne hastalık var bende, ne bir şey var.
Çok
Hiçbir hastalığım yok. Ama niye biber? Ben biber yiyince tüm kan hücrelerim <laughs> yükseliyor.
yeni bir.
Bazen e, Ferhat Bey, geçen bir misafirim geldi. Ya dedi Cemal abi sen kaç yaşındasın? Dedim altmış yaşındayım. Ya maşallah dedi ya. Bu neden geliyor dedi. Benim biber. Yeşilliğin içindeyim. Doğal biber içindeyim. Ha, yani herkes dürüst yapsın. Herkes güzel biber yapsın. Yani çiftçi de olsun. Çiftçi de söylüyorum yalnız. Çiftçiler de güzel yetiştirsin. Fabrikacılar da güzel yapsın.
İnşallah.
Biz bu Türkiye'ye en iyi biberi yiyelim.
Orhan otur ya canlı.
Tabii yani konuşmak da iyi. Biz böyle bir şeyler yani bize bu fırsatı tanıdığınız için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Biz böyle günler biz de istiyoruz yani. Bak siz geliyorsunuz çiftçi olarak. Hem, hem tarlamıza geldiniz.
Oğlunla çalışmak nasıl bir şey Cemal abi?
İyi vallahi çok iyi. Ben memnunum, seveyim.
Sen, ba- sen babayla çalıştın vaktinde, şimdi
Evet.
Ben babamdaydım.
oğlunla çalışıyorsun.
Babamla senin babanın yanı, deden yanı biber getirdik.
Evet.
Şimdi oğlumu yetiştiriyorum. Oğlum da güzel biberler yetiştirsin. Yani devletimiz için, halkımız için faydalı olalım yani. Herkes yapsın yani.
Orhan, bu meslek
Oğlanıma yetiş, oğlan, oğlanı yetiştiriyorum. Onunla zaten onu yetiştiriyorum şimdi şu anda.
bu meslek için ileriye dönük bir projen var mı? Kendi adına geliştirilebilir düşündüğün bir şeyler var mı?
Daha iyi biber yapsın. Da.
Daha işte daha iyi yani biber yapmaya çalışacağız. Yani çalışacağız. İşte daha böyle kaliteli, işte verimi daha yüksek, yani daha verimi yükseltmek için daha böyle güzel e, planlar düşünüyoruz yani.
Yükseltmek anlamında. Hı hı.
İşte her şeyin hayırlısı tabii öncelikle.
Makinalı tarımdan mı yanasın? Eski usul ameliyatlı tarımdan mı yanasın? Bunlardan yana ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki e, de her zamanki iyi tarım daha iyi olur. Yani böyle ileriki zamanlarda işte bu işçilerin böyle e, burada e, git, yani gittikleri zaman işte biz diyoruz ki yani daha buradaki yerli ameleleri falan bulalım.
Hı hı.
E, yani böyle.
Şimdi Ferhat Bey ben şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi çiftçi güzel biber yapsın. Fabrikacı güzel biber yapsın. Halkımız iyi biber yesin. Biz de kazanalım. Fabrikacı da kazansın. Vatandaşımız da güzel biber yesin.
Sağ olasın.
Yani halal, her şey halal, halal olsun yani Allah rızası için.
İnşallah.
Ben yine bunu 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 söylüyorum yani. Haramın sonu yok. altmış yaşında ben çok şeyler görmüş geçirmiş adamım. Yani halal olsun. Herkes güzel bir şey olsun yani. Hikayemiz var. Yani şimdi şöyle e, mesela diğer firmalara gittim. E, geldim en dürüst firma kendini gördüm. Ve onun için de şu anda yani memnunum. Bırakmak istemiyorum yani. Ya bak ne diyorum? Her şey Allah rızası için yani. Halal hoş olsun yani. Halal iş. Yani her şey Allah için yapacaksın yani. Bunu söyleyeyim yani.
Gödeoğlu.
Memnunum. Yani çocuklar da güzel. Ferhat olsun, Furkan olsun. Çok terbiyeli çocuk yetiştirmiş. Yani memnunuz yani. Vallahi memnunuz yani. Yoksa ben Şükrü Gödeoğlu herhangi bir şey, ben İsrail'iyim. <laughs> Kahramanmaraş. Ne bir akraba bağlılığım var ne bir şey var. Ha, ben dürüst adamı severim. Yani dürüst. Memnunum yani.
Rahmetli Halil Gödeoğlu için ne söylersin?
Aba, aba bir tane de ya Cemal oğlum derdi. Biz Başir'e giderdik Ferhat biliyor musun? Sabahleyin mesela bir yerimizi getiriyor. Oraya bakardı. Oğlum dedi bak vicdanen olsun dedi yani. Başiremiz vicdanen olsun.
E, çok temiz adamdı yani deden. E, onun için de çok temiz evlat yetiştirdi. Ve babanı ve Selim abi kuyumcu iki, yani ikisini ben tanıyorum. E, temiz adamdı yani. İnan, inan ki memnunum yani. Bak ne diyorum? Herkes güzel biber yapsın. Türkiye'miz, herkes iyi bir güzel biber yesin. Bu güzel bir nimettir. C vitamini yüksek. Çok faydalı bir biberdir yani. Yani bunu biz bunu istiyoruz yani. Başka ne diyeyim Ferhat Bey yani bir bak biberi çok seviyorum.
Hepimiz biz de açığız ha.
Evet. Yani vatandaşımız güzel biber yesin, halkımız güzel biber yesin, temiz biber yesin. Korkmadan. Hele hele Şükrü Gödoğlu biber bir yesinler, bir görsünler. Arada bir de farkını görsünler. Kesin yan yana getirin. Görsünler bakalım hele nasıl yapıyor. Herkes onun gibi yapsın.
Bir de şey
En iyi biber burada ben yetiştiririm. Çünkü şöyle, ben biberi çok seviyorum. O biber benden ne istediğini ben biliyorum. Ben bibere bakar bakmaz o biber e, nasıl sulanacak? Hangi gübreyi istiyor? Biber benimle konuşuyor. Ben, ben en iyi biberi yetiştiriyorum. En iyi biberi götürüp Şükrü Gödoğlu'nun e, fabrikasına veririm. Onlar da tertemiz biber yapıp vatandaşlar yiyor. yiyor.
Allah, Allah razı olsun.
Evet. Yani daha çok konuşacak şeyler var. İşte,
En son şeyi ekleyebiliriz.
Aynen.
Maraş'ta birçok pul biberi denedim, kullandım. Ama ben en iyi Haliloğlu biber. En iyi üreten, en güzel, en taze, işte en e, temiz,
şimdi e,
Lezzetli.
Furkan Bey bak diyorum e, ya e, el değmeden bak ben fabrikasında e, ayağıma e, şeyler e, poşetlerimi koydum.
en doğal.
İçeri daha girmemek şartıyla gittim. El değmeden havadan el değmeden biber yapılıyor. Ve diğer firmalar onlar ikisini yanına getirsinler, görsünler yani.
Farkını.
Farkını görsünler yani. Görsünler yani ya, ya,
Lezzetini, farkını.
vatandaşlar, alan vatandaşlarımız onu görsünler. Ben üreticiyim. Ben biliyorum. Ben tüm fabrikaları tanıyorum. Hepsini biliyorum. Yani herkes güzel biber yapsın. Bu güzel bir nimettir. Dürüst yapsınlar. Halal iş yapsınlar. Ben bunu istiyorum yani. Yani vatanımız, vat milletimiz güzel biber yesin. Yani bu. Yazık, çok güzel bir nimettir biber. Çok faydalı, çok. Ben yedikçe neşem artıyor. Yengen, yengem bu sefer bana diyor ki ya bu sen ne neşe, bu neşe nerede geliyor? Ya biber yapıyor. <laughs> Yani falan yani. Vallahi biber yapıyor. Gülüyorum her gün neşeli biber. Çok faydalı. Ha, siz, siz bu, bu, bu şeyi bize tanıttığınız için bu konuşmaya size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ben de böyle bir, bir gün böyle bir şey bekliyordum. Bugün varım, yarın yokum. Yaş olmuş altmış. Ya, ya yaş olmuş altmış.
Değil mi?
Ya belki beş sene sonra da ölürüm.
Çocuklara, torunlara Allah uzun ömür versin.
Ha, yalnız bak ne diyorum, herkes güzel biber yapsın, dürüst olsun. Biz de kazanalım, fabrikacılar da kazansın. Halk da en iyi biber yesin. Sağ olun. Teşekkür ederim vallahi.
Sağ ol.